Arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar PUBG oynuyoruz. Tabii ki PUBG'ye geri döndüm arkadaşlar. Fortnite'ı sildim, PUBG'yi indirdim arkadaşlar. Like atın ve abone olun arkadaşlar. Videoya başlayalım. Arkadaşlar vallahi galiba bizim takım çok iyi oynuyor. Yani elbisesinden değil de şu bak bu iyi, bu galiba çünkü altın baksana. Hem de elbiseleri, saçları, maçları o. İnşallah bu maçı kazanırız arkadaşlar. Like atın ve abone olun. Videoya başlayalım şimdi. Nerede inelim? Önce bu Allah bilmiyorum ki nerede. Ama dördün dakika. Nereye iniyoruz biz ya? Ulan. Allah aşkına. Oğlum indiğimiz yere bak ya. Abi olacak iş değil ya. Abi niye burada iniyoruz ki? Sıkıntı bende çünkü ben takip ediyorum onu. O yüzden. Keşke takip etmeseydim ya. Botlar. Arkadaşlar lootlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi lootladık her şeyi. Buggy'yi alacağım. Herhangi bir arkadaşımızı alacağım. Birisi arkamda birisi. Gördüm ben. Arkamdakini ben alacağım. Tamam. Bitti. Buggy ne? Aa, buggy burada. Şimdi arkadaşlarımıza gidelim. Ne, tamam. Bu bir numarayı alalım. Gelmiyorsan gideyim var ya. Tamam hadi. Şimdi inşallah bu maçı kazanırız ha. Çünkü takımlarımız güzel. Çok güzel. Çok iyi oynuyorlar galiba. O yüzden. Tamam. Burayı... Abi ben böyle bakileri hiç sevmiyorum var ya. Oo. Bu ne lan? Hadi. Oh. Hadi burayı biraz lootlayalım. Lootlayıp geliyorum yine arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lootladık. Bitirdik işimizi. Şimdi adamlara dalmaya gidiyoruz. 3 numaraya, aha, drop var, drop var. Drop'a gidelim. Drop nerede oldu? Ha, orada. Tam orayı da lootlarız. Çünkü orada Spiderman var. Orayı Spiderman şeyi var ya. İşte o. Uy, hiç kimse lootlamamış. Sizler bunu almayayım şey M4'ü. Tamam. Şeyi alacağım, gideceğim arkadaşlar. Şey var ya işte şu Spiderman şeyi.
I got supplies.
İşte onunla oynamayı çok seviyorum. Oo, Groza var. Bunun yerine alayım. Tamam. Aa bak işte bu arkadaşlar. Tamam. Oo. Alalım. Şimdi benim lootum full. Full full yani. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yani. Bunu da çıkar. Tamam, çok güzel şimdi lootum. Oo, vallahi mis. Vallahi mis. Şunu almayalım. Oo. Vallahi lootum çok güzel arkadaşlar ha. Yani şimdi maçı kazanma ihtimalimiz var. Var arkadaşlar.
I got supplies.
Hadi. Tamam. Bizim takım nerede?
Help!
Aa, adamlar var. Bir numaraya gideceğiz. Ya. Nerede? Oo. Nerede bu? Ne? Nasıl oraya gitti ya? Ay şu ağaçlardan bir çıkalım ya. Tam onları yardım etmeye gidelim arkadaşlar. Biraz sesi yükseltelim çünkü hiçbir şey duymuyorum.
Please recall me.
Ya abi şuradan bir çıkalım ya. Tamam.
Awesome.
Geldi.
Awesome.
Awesome. Tamam, yardım ediyoruz. Çağrı yapalım.
I'm recalling a teammate.
Bir takım arkadaşını çağır gönderiyorum.
Thanks.
Thanks. Hadi gelsin şu arkadaş da gidelim.
Ya. O daire ne? Anlamadım. Bana daha da daha çok çıkıyor da anlamıyorum bu dairenin içinde ne var. Ama gidiyor. O ne bilmiyorum. Gidelim de bakalım. Kaç yorumlara yazın. Bu dairenin içinde ne var yani anlamadım. Aa! Hayır! Hayır!
Help!
Hayır ya! Ya ya tamam yaşıyorum. Bir dakika, benim olduğum yere. Lootlama. Lootlarsam var ya. Abi lootlamayın, hiç kimse lootlamasın ya.
Awesome. Thanks.
Git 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 git. Bak orada lootun. Öldürmüşlerdir ha. Ya vallahi canı bir. Ya öldür öldür lan. Abi yapmayın ama ya. Vallahi canı birdi ama ya.
Please recall me.
Ha izleyelim bu arkadaşı. Ha, çıkalım neyse.
Watch out!
Ha, çıkalım. Güzel bir maçtı ha. Tam da görevler yaptık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.